Metin! Ben de geleyim eve.
Bunun olmayacağını biliyorsun Cavidan.
Bu tavır ne şimdi? Bu aramıza koyduğun mesafe ne bu?
Yeni bir şey değil. Meseleyi biliyorsun.
İyi de bugün yanındayım senin diyordun. Halledeceğim her şeyi diyordun.
Hallettim işte. İsra burada. Cihan çevirdiğin altları bilmiyor daha ne?
Ha bu mu yani? Sen mi hallettin? Ben seninle evime dönüyorum. Bu gece.
Kardeşim evine döndü mü ki sen dönüyorsun Cavidan?
Belli ki ağlamayana mama vermiyorlar bu evde. Günlerdir evimden, kocamdan ayrıyım ben. Sormuyorsun bile kızım ne haldesin diye. Yeter artık. Beni de gör.
Konuşmanın sırası değil.
Hayır anne, konuşacağız. Burada konuşacağız.
Yine ne var Cavidan?
O teknede ben de olmalıydım. Kocamla birlikte eve dönüyor olmalıydım. Eriyorum burada üzüntümden. Yasemin bile bu kadar yaptığı şeyden sonra oğluna kavuştu. Anne ben niye hala bu evdeyim?
Niye burada olduğunu bana değil, kocana soracaksın.
Yanıklar kötü görünmüyor. Merak etme, izimiz kalmaz.
Akıl akıl. Gel peşime takıl. Sende o akıl yok ama. Yok.
Sen de iyice abarttın anne. Çıkar şu kafandakini.
Ben abartıyorum öyle mi? Kız sen kendi çocuğunu denizlere... El alemin piçi için ateşlere dalıyorsun. Ah. Ay migrenim tuttu. Benim migrenim tutmasın da kiminki tutsun.
Bıraksaydım yansa mıydı çocuk?
Hakikaten Yasemin, sana onca şeyleri yapan insanlar için neden kendini ateşlere attın söyler misin?
Yani ya. Ya.
Aklım almıyor. Orayı bir görseydiniz. İnsan olan öyle bir ateşten ancak kaçardı. Ama bizim deli gözünü bile kırpmadı, attı kendini yangının tam ortasına. Ama seni takdir ediyorum. Tam bir insanlık dersi gösterdin onlara. Baksınlar. Baksınlar da biraz ibret alsınlar.
Ne yapayım abicim? Benim yerimde kim olsa aynısını yapardı. Bir bebeğin yanmasına izin veremezdim abi.
Afiyet olsun Sefer. Maşallah doyurdun karnını. Hiçbir şey iştahımı kesmez diyorsun yani.
Ya ne yapabilirim ha? Adabeylilerin bebeği yanacaktı diye açlık orucuna mı gireyim? <laughs> Allah Allah.
Mustafa git dedenin yanına otur. Kahvaltını yap. Başım şişti.
İstemiyorum ben. Onları yemem.
Ne demek istemiyorum, ne demek yemem. Otur ye.
Mustafa mısırlı omletten başka bir şey yemez kahvaltıda.
Bunu biliyorum tabii ki. Ben başka şeyler yesin diye de uğraşıyorum. Çocuğuma ne yedireceğimi sana mı soracağım?
Oley! En sevdiğim pıt pıtlı yumurta. Dedem yedirsin bana. Dedem de otursun.
Aa, oğlum. Burası babanın evi değil ama. Burada hizmetçiler masaya oturmaz. Hizmetçiler mutfakta yer. Emsal Hanım İngiltere kraliçesi gibi ortalıkta dolaşırken size sofra adabı öğretmemiş belli ki. Orada öyle dikileceğine çayları koy. Bak Sefer Bey'in bardağı boş. Kesin Emsal ajan olarak gönderdi bunu. Ne var ne yok öğrenecek. Metin, bak özellikle uyarıyorum seni. Ne olur dikkatli ol. Eve dinleyici yerleştirdiler.
Ya Şükran, geleneksel olarak saçmalamaya başladın sen yine. Yahu ne ajanı, ne dinleme cihazı. Belli ki çocuğa bakıcılık yapsın diye göndermişler.
Belki de kızına güvenmiyorlardır. Yani çocuk bakımı konusunda.
Sen kardeşine laf sokacağına kendine bak. Yoğun gündemden gözümden kaçtı zannetme. Geceleri gelmiyorsun eve. He?
Oo, kaç yaşında adamız, bir de hesap mı vereceğiz valide hanım?
Vereceksin tabii. Oğlum, bak gözünü seveyim. Ne halt karıştırıyorsan gizli karıştır. Sen hala Adabeylilerin damadısın. Emsal bir şeyini yakalarsa dünyayı dar eder bize.
Bana bak.
Annen doğru söylüyor. Bugün gidip Cavidan'ı alalım. Sen de evini barkını toparla. Hı? Hazır Yasemin de gözlerine girmişken fırsat bu fırsattır.
Sen ne diyorsun baba?
Bize bir can borçları var diyorum. Bunu ailemiz için fırsata çevirelim diyorum.
Ay doğru ya. Can borçları var.
O yüzden de bugün gidip Cavidan'ı alalım. Onları mahcup edelim. Bu minnetin altından nasıl kalkacaklarını hep birlikte görelim.
Ben çıkıyorum.
Bana bak. Gel gel. Gel buraya gel gel. Gel. Bak bana tavır yapacağına aklını başına topla. Tamam mı? Bugün gidip Cavidan'ı alacaksın.
Ben Cavidan'dan boşanmak istiyorum.
<clears throat> Bir daha o lafı ağzına almayacaksın. Bir daha boşanma fikrini o güzel beynine sokmayacaksın. Lan sen kim oluyorsun da Adabeylilerin kızını boşuyorsun ha?